Ah olan emektar. Ayrılma vakti geldi ha.
Selamünaleyküm Arif Ağa.
Aleykümselam Halil ağa.
Ne yaptın Arif Ağa, iyi misin? Nasılsın?
Vallahi ne olsun Halil. Gördüğün gibi işte.
Allah iyiliklerini versin Arif abi. Hayırdır, emekleri satıyor musun?
Sorma be Halil kardeş. Doğrudur.
Ben talibim ama önce bir sormak istiyorum. Yılların dolmuşçusun. Niye satmak istiyorsun?
Doğru söylüyorsun da. Benim bir kızım var. Okutmam lazım. Masraflar çok çoğaldı.
Kaç diyorsun sen şimdi buna?
650 ama çok sıkıştım. 600'e bırakacağım.
Arif abi, ben senden bu arabayı almasını alırım. Ama 600'e değil, 700'e alayım. 50 bin lirada kızımıza benden okuma faydası olsun be.
Gerçekten mi be Halil ağa? Allah razı olsun.
Ne demek be Arif ağa? İnsanlık öldü mü? Biz zamanda senin az mı ekmeğini yedik?
Şimdi gel sana bir sarılayım.
E hadi notere gidelim o zaman bir an önce, hadi.
Allah razı olsun.
Lan Burak bak ben sana ne diyeceğim. Oğlum artık yeni bir minibüs alma vakti gelmedi mi?
Yeni bir minibüs mü? Olabilir. Yani zaten bu eskidi baba.
Hey oğlum çok şükür iyi para biriktirdik. Bu da emektar olarak kalsın artık aramızda.
Sen öyle diyorsan baba olur.
Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam.
Halil abi nasılsın abi?
İyiyim kardeşim de tanıyamadım.
Halil abi ben Arif'in kızı Pelin.
Ha baba şey bizim Arif abi vardı ya minibüsçü. Sanırım onun kızı. Hoş geldiniz.
Evet evet doğru, hoş bulduk.
Buyur kızım, bir sıkıntı yoktur inşallah.
Yok Halil abi, hamdolsun, hatta her şey çok iyi.
Okulunu bitirip meslek sahibi oldun mu?
Oldum Halil abi, doktor oldum çok şükür.
Oo maşallah maşallah bacım.
Teşekkür ederim, sağ olun. Halil abi ben bir şey söylemek için gelmiştim de yanına.
Tabii buyur kızım buyur.
Halil abi bundan 5 yıl önce babam beni okutmak için minibüsünü sana satmıştı, hatırlıyor musun?
Tabii tabii hatırlamam mı? 5 yıldır çok şükür araba sanayiye bile götürmedi beni.
Hey maşallah abicim.
Kızım senin baban iyi adamdı. Helal lokma yiyen adamdı. Onun malı bereketli ve kıymetli olur.
Çok teşekkür ederim Halil abi. Artık çok şükür maaşımı da güzel kazanıyorum. Eğer senin için de uygunsa arabayı geri almak istiyorum.
Vereyim vereyim kızım da araba eskidi. Ne yapacaksın eski arabayı?
Ben onu tekrardan babama hediye almak istiyorum. Neticede baba yadigarı.
Ya ben zamanında babandan 500'e almıştım arabayı. Sana da 400'e bırakayım.
Baba.
Ne oldu oğlum?
Baba sen 700 almadın mı arabayı? Niye 500 diyorsun?
Esnaflık öğren oğlum biraz.
Tamam baba.
Tamam olur, benim 400 bin liram var Halil abi. Veriyor musun arabayı?
Verdim gitti be kızım.
E tamam o zaman Halil abi. Hadi notere gidelim.
Hop Halil abi.
Buyur Rahim kardeş.
Halil abi nere böyle?
Kardeş notere gidiyoruz ya. Benim minibüs satacağız.
Hayırdır abi, bir sorun mu var?
Yok kardeş ben sana sonra anlatırım. Eski bir mesele.
Eh peki abi, uğurlar olsun.
Sana da kardeşim.
Baba.
Kızım bu ne?
Baba, hatırlıyor musun sen beni okutmak için bu arabayı satmıştın.
Evet kızım.
İşte babam, ben bu arabayı tekrardan sana satın alıp getirdim.
Kızım.
Canım babam.
Canım kızım. Çok teşekkür ederim. <laughs>
E hadi bir bak bakayım arabana.
Allah razı olsun kızım.
Canım babam benim ya.